Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde kırmızı düz renk yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir model hazırladım. Çok beğenmiş bir takipçim. Üzerini şöyle yapsak nasıl olur dedi. Onu kırmayalım. Modelimizi bugün bu kırmızı yazmamın kenarında gösterelim. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili YouTube'da 1098 numaralı videomu izleyebilirsiniz. Oya Hanım 1098 yazarsanız YouTube'un arama kısmına bulabilirsiniz. Kenarlarını tığladığım ipim Altın Başak marka 211 numara. Çimenimi kırmızı iple yapacağım. Üzerini süslemelerinde kahverengi Altın Başak 117 numara. Altın Başak üzerinde krem yazan krem ve leylak sarı kullanacağım ama numaraya bakalım. 786 numara hardal sarısı kullanacağım. Modelimi yaparken kullandığım tığım 22 numara. Hemen modelime geçmek istiyorum. Hem takipçimizi kırmayalım hem de onun beğendiği modeli siz de görmüş olun. Kırmızı ipimle çimenimi yaparak başlıyorum. Yazmanızın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladıysanız eğer modeli anlattığım şekilde yaptığınızda benimkiyle aynı olur. Hiç problem yaşamazsınız. Hemen şöyle kırmızı iple ilmeğimizi oluşturup başlayalım. İlmeğimi oluşturdum. Bir defa doluyorum tığımın üstüne ipimi. Geldim. Şöyle biraz dipten başlayacağım. Tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıkarak bir trabzan yapıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane tekrar zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Böyle birer zincir çekiyoruz arada. Bu çimenden çiçek yuvaları arasında ben 10 tane bırakıyorum. Siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde sürdürdük. Şimdi çiçek yuvamızı yapalım arkadaşlar. Çiçek yuvamı yaparken burada 1, 2, 3 zincir çektim. 3 tane zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. Hemen önümüzdeki boş tığ battının bittiği sık iğneden giriyorum. İkişer ikişer çıktım sık iğneye. Bir defa doladım. Hemen sık iğnesine battığım tığ battıda zincirin altından 2 2 çıktım. Yine bir defa doladım. Yine zincirin altından yine 2 2 çıktım. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Burada Şöyle göstereyim yaptığımız yeri. Bir defa doluyorum yine sık iğneden. Yani bir tane sık iğneden yapıyoruz. İki tane zincirin altından sonra biterken yine bir tane daha sık iğneden yapıyoruz. Böyle oldu. Şimdi bu kısmını yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Örneğimin tersini dönüyorum. Ters tarafta ilk yaptığım trabzanımın tepesinden sık iğne ile giriyorum. Üstüne bir zincir çektim. Tekrar düz yönlü döndüm. Sık iğne ile 7 zincirimden girdim. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. 3 zincirimin boyuna uyacak şekilde ikişer ikişer çıkıp bir trabzan yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne. Yanından ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğneyi yapıyorum. Yedinciyi yuvadan yaptım. Böyle bir dal yaptık. Yanına yine 3 zincir. Bir defa doladım. Hemen ikişer ikişer çıktım ikinci dalım için. Üstüne 5 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5. Geri dönüyorum. Burada kirpiğimi düğümledim. Bu birinci sık iğnem. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci sık iğneyi yine yuvadan yapıyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. 2, 2 çıkarak bir tane daha trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Burada geri dönüyorum. Yine kirpiğimi yaptığım trabzanımın önünden düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane bu şekilde yaptım. Sonra şöyle oldu. Yedinciyi yuvadan yaptım. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Tığ battığımda bir boşluk bıraktım. İkinciden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. Yaptığımız trabzanımızın önünden sık iğne ile tutturalım. Bir zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Bir sonraki tığ battıya. Bu şekilde çimenimi aralarda 10 tane olacak şekilde ayarlıyorum. Yine bir zincir bir kez doladım.
Aynı şekilde böyle sürdürüyoruz. Yine birer tane zincir çekerek aralarda. Şimdi ben her renkten birer tane gösterecek şekilde bu çimenden 2 tane daha yapayım. 3 tane olsun. Sonra üst kısmını birlikte yaparız. Üst kısmı yapıldığında çok güzel bir görüntüsü, farklı bir görüntüsü oluyor. Hemen hızlıca çoğaltıp çimenimi dönüyorum. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanıyoruz. Tığ oyasıyla ilgilenenler zaten bu çimeni yapabilirler. Hatırlamışlardır. Daha önce sık kullandığımız çimenlerden bir tanesi. Şimdi bunun üst kısmını süslemesiyle devam edelim. Üst kısmını süslerken arkadaşlar hemen kahverengi ipimle başlayayım. Kahverengi ipi çok fazla kullanmıyoruz. Bu nedenle kahverengi iple başlayalım. Hemen kahverengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Biraz yakınlaştıralım. Bu modelde çiçekleri yaparken örneğimizin ters yüzünden başlıyoruz arkadaşlar. Birinci daldan şöyle girdim. Sık iğne ile üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 2 defa doluyorum tığımın üstüne ipimi. İkinci dalın 5 zincir çekerek bıraktığım yuvasına geliyorum. İkişer, ikişer çıktım. Tığımda 2 ilmek kalınca bırakıyorum. Yine 2 defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Yine ikişer, ikişer çıktım. Kalanı yine ikişer ikişer çıkıyorum. Bu şekilde. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 2 defa doluyorum. Geldim yuvaya. İkişer, ikişer çıktım. Yine 2 defa doladım. İkişer, ikişer çıktım. Tığda kalanı yine ikişer ikişer çıkıyorum. Bu şekilde 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyor, 6 zincir çekiyorum pardon. Yine 2 defa doladım. Yine bu yuvaya geldim. İkişer, ikişer çıktım. Tığımda 2 tane ilmeğim kaldı. Yine 2 defa doladım. Yine buraya geldim. Yine ikişer ikişer çıktım. Tığımda kalan 3 ilmeği de 2, 2 çekiyorum. Bu şekilde yaptım. Buradan arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yine 2 defa doluyorum. Aynı yuvaya tekrar geldim. İkişer, ikişer çıktım. Yine 2 defa doladım. Yine ikişer, ikişer. Tığda kalan 3 taneyi de yine 2, 2 çıktım. Bu şekilde yaptım. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Kalan kısım için burada 8 tane çekmiştim. Yine 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Geliyorum. Şöyle çiçeğimin diğer dalından tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Düz yönlü dönüyorum. Burada arkadaşlar 8 zincir olan yerlere 12 tane sık iğne, 6 zincir olan yerlere 9 tane sık iğne yaparak devam edeceğim. Hızlıca sık iğnelerimi yapıyorum. Hemen yapalım. Birinci sık iğnem, 12 tane sık iğne ile başlıyorum. İkinci, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 8 zincirim tamamlandı. Şimdi 6 zincirime geldim. Buraya 9 tane sık iğne yapacağım. 1, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane yaptım. Yine 6 zincirdeyim. Yine 9 yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine 6 zincirdeyim. Yine 9 yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine 9 tane yaptık. 6'şar zincirlere 9 tane. En son yine 8 zincirdeyim. 8 zincirime yine 12 tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yaptım. Burada sıkı bir zincir çekiyorum üstüne. İpimi kesiyorum. Şimdi ben diğerlerini de yapayım arkadaşlar. Son halini göstereyim size. Ben modelimin diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde ve bu sıklıkta yapmayı düşünüyorum. Eğer bu oyayı yaparsam. Şimdiden siz de yapmayı düşünürseniz kolay gelsin. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.